Aslında başarılı olmak insanın beyninde biten bir şey. Bunları başarmak ve yapmak istediklerinizi hayata geçirmek istiyorsanız harekete geçmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bu videoda sana nasıl bunu adım adım yapacağını ve olduğun yerden olmak istediğin yere nasıl ulaşacağını anlatacağım. Benim adım Akın. Eğer tanımayan arkadaşlarınız varsa sizlere bu videoda kendi hayatımda daha önce de yaşamış olduğum zorlukları, eğer sizler de benzerini yaşıyorsanız bu adımları gerçekten çok zorlu süreçler geçirmeden nasıl aşabileceğinizi anlatacağım. Herkesin hayatında bir hayali vardır. Başarılı olmak için ya da arka tarafta hayallerini gerçekleştirmek için, zengin olmak için ya da özgür olmak için ya da kendi inandığı şeyleri tüm dünyaya duyurmak için. Sebebi ne olursa olsun bunun yapabileceğinizin mümkün olabileceğini bilmek yapmanız gereken en büyük birinci adım. İlk önce hayallerinizi bir kağıda yazın ve hayallerinizi gerçekleştirmek için ufak adımlarla başlayın. Ben de yıllar önce başladığımda sürekli olarak ayda bir milyon T L kazanacağım, iki milyon T L kazanacağım, bir milyon dolar kazanacağım ve sürekli büyük hedefler koyuyordum. Büyük hedef koymak her zaman güzel. Ta ki ufak hedefi başarana kadar. Çünkü ufak hedefi başarmadan büyük hedefe uğraştığınızda hedefiniz tutmadığı için hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. O yüzden hedeflerinizi minimize ederek, adımlarınızı ufak atarak ama gözlerinizi her zaman yıldızlarda tutarak başarıya ulaşabilirsiniz. Tabii başarı bir anda öyle kendinden gelmiyor. İnsanlara ne katabilirsiniz? Her zaman ben, ben, ben diyerek, ben zengin olmak istiyorum, ben başarılı olmak istiyorum, ben en iyi satıcı olmak istiyorum diyerek bir yere varamazsınız. Sizin vermiş olduğunuz hizmet ya da sizin vermiş olduğunuz ürün ya da arka tarafta satmış olduğunuz şey insanlara ne kazandırıyor ve insanlar neden bunu sizden alsın? Öncelikle bunun sorusunun cevabını kendiniz çok iyi bilmeniz gerekiyor. İnsanlara bir şey sağlayabilmeniz gerekiyor. Aksi takdirde insanlar bunun değerini bilmeyeceği için ne yazık ki sizden bu ürünü almayacak, X bir dükkandan ya da Y bir dükkandan alacaktır. Dünyanın en büyük platformlarına bakarsanız diğer insanların yapmadığı şeyleri yaparak bu kadar başarıya ulaştılar. Ve size şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada gerçekten çok fazla düşünmenize gerek yok. Çok fazla dünya, tekerleği yeniden icat etmenize gerçekten gerek yok. Sadece iyi olduğunu düşündüğünüz ve sizinle uyuşan bir şeyi harekete geçirmeniz lazım. Benim belki binlerce arkadaşım var. Hepsi kendi alanında uzman. Kimi yoga öğretmeni, kimi tarot bakıyor, kimi astrolojiyle uğraşıyor, kimi e-ticaretle uğraşıyor, kimi farklı farklı sosyal alanlarda gerçekten dünyada en iyi denilebilecek kadar iyiler. Fakat gerçekten yeterince para kazanmıyorlar. Arka tarafta alanında gerçekten çok az bilgi sahibi olmasına rağmen çok iyi para kazanan ve bu işleri gerçekten tüm dünyaya duyuran insanlar var. Aralarındaki tek fark bir tanesinin ticareti nasıl yapıldığını bilmesi, Diğerinin de yeteneğine çok odaklanması. Aslında yeteneğiniz çok güzel ta ki bunu insanlara nasıl faydalı olduğunu gösterene kadar. Aksi takdirde dünyanın en iyisi olmanız herhangi bir şekilde bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü bunu insanlık için ya da diğerleri için faydalı bir hale getirip onlara sunmuyorsunuz. İkinci önemli nokta, başarısızlık insanları aslında daha çok olumsuz düşüncelere iterken sürekli etrafına daha çok olumsuz şeyleri getirir. Ben bunu kendim de yaşadım ve gerçekten güzel bir şey değil ve sizin de yaşamanızı kesinlikle istemiyorum. Yani bazı şeyler hayatınızda olumsuz gidiyorsa ve neden ben, neden ben diye düşünüyorsanız aslında daha çok neden olacak şeyleri hayatınıza çekiyorsunuz. Bunu neden ben demek yerine, çünkü neden size kapıyı kapatırken nasıl aşarım, nasıl başarırım, nasıl istediğim yere ulaşırım sorusunu sorarsanız size evrenden ya da neye inanıyorsanız soruların cevaplarının teker teker geldiğini görmeye başlayacaksınız. Özellikle genç kardeşlerime sesleniyorum. Hangi alanda ve hangi sektörde olursanız olun, dünyada en iyisi olabilirsiniz. Çünkü bunu diğer tarafta dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın, sizin zekaya ve sizin imkanlara sahip insanlar başarıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bana, yurt dışında yaşayanların imkanları daha iyi ve daha başarılı şekilde işler yapabiliyor. Size çok net bir şey söyleyebilirim ki bu dünyada bizim gibi Türklerin, Hindistanlıların ya da diğer alandaki insanların bu kadar başarılı, bu kadar para sahibi olması, bu kadar alanda iyi olmasının aslında tek sebebi aslında zamanda hiçbirine sahip olmadıkları için sürekli olarak çalışmalarından kaynaklanıyor. Bugün İngiltere'de çoğu İngiliz İngilizce'den, yani İngilizceden başka bir dil bilmiyor. Ama buraya gelen bir Türk, kendim örnek vereyim, beş tane dil biliyorum. Bunu hayat şartları beni zorunlu şekilde bu şeyleri ittiği için öğrendim. Ve benim gibi burada belki binlerce, milyonlarca insan var. Bu anlatmaya çalıştığım kaç tane dil bildiğiniz, ne kadar bir şey iyi yapabildiğiniz değil, hayat şartları sizleri diğerlerinden daha iyi yapıyor. O yüzden bazen bu kötü olan şeyleri iyiye çevirirseniz zaten başarınızın değerini ve meyvelerini yemeye başlıyorsunuz. Son olarak herkes parası olunca istediği her şeye sahip olacağını düşünüyor ki en büyük yanılgı. Para olduğu zaman size bir kolaylık ve rahatlık sağlayacaktır. Fakat önemli olan şey fikirdir. Eğer fikriniz yoksa hiçbir zaman paranız olmayacaktır. Dünyanın en büyük şirketleri hep bir fikirden kuruldu. Sizin şu an aslında paranız var. Belki belirli bir boyutta bile olsa belirli bir paranız var. Fakat fikriniz yok. Eğer fikriniz olmadığını düşünüyorsanız ya da fikrim var diyorsanız fikrinizi nasıl geliştirip daha iyi bir hale getirebileceğinize odaklanın. Paranızdan daha çok. Çünkü fikriniz ilerlediği zaman sizlere daha iyi ve daha başarılı sonuçlar getirecek. Ki bu sizi diğerlerinden ayıran şey olacak. O yüzden en çok odaklanmanız gereken şey fikriniz ve fikrinizi nasıl dünyaya dolaştırabilir ve ulaştırabilirsiniz. Son olarak İnternette dünyanın her yerine saniyeler içerisinde ulaşıp hizmetlerinizi satabilirsiniz. Ve bunun en kolay başlangıç yollarından bir tanesi dropshipping. Dropshipping ne olduğunu kısa bir şekilde bahsetmem gerekirse aslında elinizde olmayan ürünleri eBay, Amazon, Shopify ya da kendi internet sayfanız gibi platformlara koyarak sanki sizde varmış gibi ürünleri listeleyip kar marjınızı koyarak ürün satıldığı zaman ürünü toptancısından alıp müşterinize gönderip kar marjınızı tuttuğunuz bir şey. Herhangi bir şekilde risk oranı en düşük olan bu ürün satış platformlarında sizler de ürünlerinizi çok rahat bir şekilde milyonlarca insana ulaştırabilir. Dünyanın her yerinden dünyanın her yerine satış yapabilirsiniz. Yani paranız olmasa bile para kazanabilirsiniz. Ama fikrinizin olması çok önemli. Umarım faydalı olmuştur. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi aşağıda bana ulaştırarak sizlere yardımcı olmamı da sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.